Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Ziraat Mobil Bankacılık Hizmeti kullanarak pasaport harcı nasıl yatırılır göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Ziraat Mobil hesabımıza giriyoruz. Giriş yapıyoruz. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra sağ alt kısımda menü tuşu var. Menü tuşuna tıklıyoruz. Yukarıdan 7. sırada ödemeler sekmesi var. Ödemeler sekmesine tıklıyoruz. Vergiler ve resmi kurumlar sekmesini bulup ona tıklıyoruz. Pasaport harcı yazıyor arkadaşlar. Pasaport harcı sekmesine tıklıyoruz. TC kimlik numaramızı yazıp devam tuşuna basıyoruz. Buradaki seçeneklerden 6 aylık harç mı yatıracaksınız? 1 yıllık, 2 yıllık, 3 yıllık veyahut da 3 yıldan daha uzun süreli, yani 10 yıllık oluyor bu arkadaşlar. Hangisini tercih ediyorsanız ona tıklıyorsunuz. Ve çıkan meblağı hesabınızdan, hangi hesabınızdan yapmak isterseniz ödüyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda sizlere Ziraat Mobil Bankacılık Hizmeti kullanarak pasaport harcı nasıl yatırılır göstermeyi ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.